Merhaba değerli Sen de İzle takipçilerim. Bugün size tekrar bir patates videosu çekeceğim. Çok istendi tekrar ve çok izlendi. Ben de acemiliğim gittiği için size tekrardan bilgi vererek bir patates videosu çekmeye karar verdim. Şöyle ki patates videomu çekmeden önce, yani daha doğrusu patates kızartmaya başlamadan önce size bir ön bilgi vermek istiyorum. Patateslerimi böyle doğruyorum. Doğradıktan sonra bir kabın içinde bolca suyla yıkıyorum. Nişastaları gitsin diye. Daha sonra süzdürüyorum suyunu. Kurumasını bekliyorum. Kuruduktan sonra 1,5 yemek kaşığı falan bu kaşıkla. Bir yağ koydum. İyice karıştırdım. Şimdi patateslerimizi kızartacağız. Size güzel bir ön bilgi bu. Daha güzel, daha çıtır patatesler yemek istiyorsanız bunu yapmalısınız. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Sepetime hepsini koyacağım. Bakın dibinde hiç su yok. Görüyorsunuz. Çünkü suyunu süzdürdük. Nişastaları gidince de daha güzel oluyor. Burada 3 tane orta boy patates var. Evet. Sepete yaydım. Çok izlendi dedim ben niye bir daha patates videosu çekmeyeyim ki? <laughs> Dedim her şeyini öğrendim makinenin artık. Ve dakika olarak da öğrendim. Şimdi normalde süre olarak kağıtta 18 dakika yazıyor. Ancak şöyle bir bilgi vereyim size. Çıtır çıtır bir patates yemek istiyorsanız tamamen hamurlaşmamış, böyle cips gibi 20-21 dakika yeterli oluyor. Şimdi ben airfryer modunda patateslerimi kızartacağım. Görüyorsunuz cihaz açık zaten. Airfryer modundayım. 190 derecede 20 dakikada patateslerimi kızartacağım. Son 5 dakika kala çıkarıyorum. Tuz atıyorum. Çünkü önceden tuz atınca sulanma oluyor patateste. Bunu fark ettik makinede kızartırken. Öyle daha güzel oluyor. Önceden tuz atmıyorum yani. Önceden ilk başta tuz atıyordum. Onu keşfettik. Şimdi başlatıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar görüyorsunuz 10 dakikaya girdi. Uyarı verdi bize. Bir çekelim sepeti. Evet. Şu an bile o kadar güzel ki. Şöyle karıştırıyoruz. Şu şey olanlar biraz daha böyle hamurumsu gibi olanlar üste geldi. Şimdi tekrar hazneye sokacağız bunu. Normalde o kadar güzel ayarlamışlar ki sistemi. Zaten kendi kendine başladı. Yani ilk 10 dakikada yarı yarıya kızarıyor hemen hemen. Çok güzel yapmışlar ve diğer markalara göre şöyle bakıyorum, ben karşılaştırdım. Farklı markalar kullanan arkadaşlarım, tanıdıklarım var. Gerçekten patates kızartması benimkiyle birebir aynı yani. Ben bir X marka vardı, onu alacaktım. Haznesi büyük olduğu için, yine bunu haznesi büyük olduğu için çok araştırarak tercih ettim.
Yani o markaya fazla para vermek istemedim. Tek sebebi bu. Normalde hani onu alacaktım. Karar vermiştim. Bayağı takip ediyordum ama bunu gerçekten iyi ki almışım. Çok da memnun kaldım. Yani birçok ürün denedim. Birçok ürün yaptım. Videosunu çekmediğim ürünler de oldu ancak yani çok memnunum. Ve temizliğiyle alakalı yakında bir video çekeceğim. Onu da zaten koyacağım. Bittiği zaman şimdi patatesi size göstereceğim. Evet değerli takipçilerim, görüyorsunuz son saniyeler kaldı. Şimdi açıp bakacağız. Bitmek üzere. Evet, şu an bitti. Çıkaralım. Bakın sonuç bu şekilde. Çok güzel bir patates kızartması oldu. İsteyen 1-2 dakika daha uzatabilir isterseniz. Şimdi ben belki 2 dakika daha uzatırım. Şu ortadaki <clears throat> tamamen böyle hamur, 1-2 tane patates var onların da kızarması için. Birbirinin üstüne geliyor. Takdir edersiniz ki o yüzden böyle oluyor. Ama gayet güzel olmuş. Yani ben çok beğendim. Şöyle ben 2 dakika daha uzatacağım şimdi. Tekrar. Yine 190 derecede. 3 dakika daha uzatalım. Görüyorsunuz yani zaten söylemiştim, 20-22 dakika arası gayet güzel oluyor. Ben bunu denedim. Birçok kez denedim. 18 dakika yazıyor aslında. Kendi kağıdında 18 dakika yazıyor ancak şöyle 18 dakikada standart oluyor. Ortalama bir patates oluyor. Ben daha çıtır sevdiğim için 3 dakika daha uzattım. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz, son saniyeler tekrardan göstereceğim size. Evet, tam istediğim gibi oldu şu an. Bakın yakından da gösterelim telefonla. Yani o kadar güzel ki yağ da altına iniyor. Böyle durum bu şekilde arkadaşlar. Ben yakında size bir temizlik videosu çekeceğim. Bu arada makinem gayet temiz benim. Çünkü ben her gün her kullanımdan sonra mikrofiber bir bezle siliyorum makinamı. Temizlik videosunu çektiğimde paylaşacağım. Daha fazla video için abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.